Ülkenin iki spor gazetesi. Burada 5 tane aday var Fenerbahçe yazılmış. Burada da 5 tane aday var Fenerbahçe yazılmış. Ortak tek aday var Bilic. Bak ben bunun üstüne 3 saat konuşurum. 3 saat konuşurum. Çok kişi üzülür. Bunların çoğu kulüp yöneticisidir. Sakın meslektaşlarım üstüne alınmasın. 5 isim fanatik yazmış. 5 isim fotomaç yazmış. Tek ortak aday var Bilic. Ben bunun üstüne 1 saat konuşurum. Minimum. Kesintisiz. Araya bile giremezsiniz.
Girmeyelim, sen konuş.
Bilic'ten başlarım.
Bilic.
Bilic'in akrabalarından başlarım. Menajerlerinden devam ederim. Burada konuşurum. Tamam. İma etmeye çalıştığım şey şu. Bilic yakında Türkiye'ye gelecek. Kime gelecek bilmiyorum. Allah kolaylık versin. Bu anı da bu tarihi de Özgür'den de isteyeceğim. Video olarak elimde tutacağım. Şu tarihte ben bunu Aspor'da söylemiştim. Bir daha da bu konu hakkında konuşmayacağım diyeceğim. Daha ne diyeyim? Bilic'le başarıya inanan bir büyük kulübümüz kaldı mı bilmiyorum ama Fenerbahçe bugün 10 tane teknik direktör yazılıyor. Tek ortak isim Bilic.
Sezon başında da Bilic gündemdeydi.
Adamın nasıl adam senden benden güçlü. Ben 30 yıldır bu piyasadayım. Yöneticilikler falan yaptım. Çevrem çok geniş. Ya adam bu ülkede bayağı iyi yani. Bakalım. Burada mantıklı tek isim var bence. O da Alex. Hani deneyimsiz. Hani nasıl verirsin?
Fotomaç'ınkini bir ekrana getirelim mi? Biz onu aldık.
Burada bakalım. Şimdi Murat'a soruyorum.
Fener'e 5 aday başlığıyla.
Murat, Galatasaray başkanısın. Mustafa Cengiz'sin. Burak Elmas kazanamamış. Sen kazanmışsın. Aday olmadı gerçi. Kimdi aday? Eşref Hamamcıoğlu'sun. Hani Burak Elmas'la Fatih Terim'in arası kadar iyi değildi. Eşref Hamamcıoğlu'nun ismi. Eşref Hamamcıoğlu başkan. O da devam edecekti Fatih Terim'le. Benim hiç şüphem yok. Ama sportif olarak başarısızlık devam etmiş. Fatih Hoca da kızmış bir şeylere ayrılmış. Fatih Hoca'yı kimse şey yapamaz yani görevine son veremez. Hakikaten bence vermemeli de zaten.
Hı hı.
Sergen Yalçın'ın da öyle.
Evet.
Bu 10 adayı gördün. Demek ki 3 aşağı 5 yukarı Türkiye futbol piyasasında bu adaylar var.
Şimdi Fotomaç'taki 5 aday ekranda.
Galatasaray'a kimi alırsın?
Favre, Santo, Bilic, Okan Buruk, Şenol Güneş.
Mesela. Kimi alırsın Galatasaray'a şu an?
Şenol Güneş alırım.
Teşekkür ederim. Beşiktaş'ın başkanı Ahmet Nur Çebi'sin. Sergen Yalçın dedi ki benden bu kadar arkadaşım dedi. Siz istediğimiz futbolcuları alın. Ben gidiyorum dedi mesela. Şu anda teknik direktörsüzsün. Beşiktaş'a teknik direktör kimi alırsın?
Şenol Güneş alırım.
Bunun üstüne 6 saat konuşurum.
Fenerbahçe ile Şenol Güneş'in görüşmemesi irrasyoneldir. Ha ama bunun için Türk futbolunun yakın tarihinden bir haber olmak lazım. İşte hani biliyorsun kravat hadisesi, o hadisesi, bu hadisesi tabii ki.
Yani evet. Bir gerginlik var.
Ama hani normal şartlarda bizim futbol iklimimiz sağlıklı bir iklim olsa ya da dışarıdan müdahalelerle, abuk subuk şeylerle bu kadar derdest edilmemiş olsa, 20 milyar TL borçla birlikte cambazlar gösterilirken büyük bir hengamenin içinde debeleniyor olmasak normal şartlar altında ne dedik? Galatasaray kime gider dedik? Şenol Güneş'e.
Şenol Güneş. Galatasaray Okan Buruk'a gidemez mi?
Beşiktaş kime gider? Gider ama Şenol Güneş varsa şu anda bak sezon başlamış. Şimdi Şenol Güneş neden? Sezon başıysa, sezon başından 3 ay, 2 ay önce ise, aylardan Mayıs, Haziransa Okan Buruk daha mantıklı bence.
Ama hedefe yönelik.
Ama sen iddialı bir kadro kurduysan, kadro teknik adama inancını yitirdiyse, camia teknik adama inancını yitirdiyse, sana mutlaka şampiyonluk lazımsa ve elinde yaşı başı ilerlemiş, dünya futbolunda bayağı bir yer edinmiş oyuncular varsa, daha önce o Sırat Köprüsü'nden geçmiş bir deneyimle bu işi kotarman daha mantıklı. Bu arada hani bu dedikodu da gazetelere yansımış bir olasılık. Yani hatta ben yakın zamanda böyle bir görüşme gerçekleşirse şaşırmam. En azından bir spor kulübü başkanıyla Türk futbolunda Şenol Güneş gibi ismi statlara verilen teknik adam, bir teknik adam, bir futbol adamı için onların görüşüp fikir alışverişi yapmasında bile fayda vardır. Ben olsam mesela sorarım.
Peki Şenol Güneş ne der?
Ya ben gerçekten sorarım.
Eğer Ali Koç böyle bir teklifle giderse Şenol Güneş'e, bir Şenol Güneş ne der? İkincisi tribünler ve taraftarlar bunu nasıl karşılar? Mesela biz bu sıkıntıyı Abdullah Avcı Beşiktaş olayında gördük.
Bence oluru yok da bak çok özür dilerim. Bence oluru yok. Şenol Güneş Fenerbahçe olasılığının oluru yok. Yani öyle Fenerbahçeli arkadaşlarım var ki benim çeşitli yaşlarda, mevkilerde, makamlarda, sosyoekonomik olarak farklı farklı konumlarda. Hani kimisi genel müdür, kimisi rektör, kimisi yani şaka değil yani kimisi akademisyen, kimisi medyacı, kimisi ticaret erbabı, kimisinin holdingi var.
Evet.
Hani kimisi öğrenci, birlikte çalıştığım genç arkadaşlarım, akrabalarım. Yani Şenol Güneş ismini onlara kanıksatma ihtimali yok. Ama keşke olsa. Mesela bakıyorum ben dışarıdan bir doktorum diyelim. Yani doktor hasta ilişkisi gibi bakıyorum. Yani hocam derim mesela Fenerbahçeli yönetici Murat Özbostan'la konuşuyorum. Hocam şimdi siz bana anlattınız bu durumu. Ben çok anlamam bu işten ama İsveç'ten gelmişim. Hani hep kullanırım ya onu. Sabah İsveç'ten gelmişim. Bana para vermişsin danışmanlık için. Ya baktığında buradaki en önemli aday bence Şenol Güneş. Daha milli takımı yeni bırakmış.
Değil mi? Okan Buruk ne yaptı ya? Son iki önceki şampiyon. Ama yani burada Bilic'le, Sakal Santo'yla, hele hele Fink'le, Fonseca'yla, Fonseca'yı küçümsüyorum ama Fonseca şaka maka Newcastle'a gidiyor galiba.
Falan.
Hani bunlarla Fenerbahçe'yi buradan çıkartmayı düşünmek,
Bir de Farioli var. Karagümrük'ün hocası.
ya ben onu ayrı tutuyorum çünkü neden biliyor musun?
O nereden çıktı ya?
Farioli'yi gerçekten ve samimi bir şekilde istiyorlar. Benim gördüğüm, benim kendi duyargalı.
Nasıl yani? Şampiyonluk hedefine onunla mı yürümeyi istiyorlar?
Bu 9 aday, 10 aday değil burada. Bir tane ortak aday var biliyorsun, Bilic. Yani ortak aday, hepimizin ortak adayı.
Yok, benim adayım değil ya.
Benim, ya ben de sakın ha hiç önermem yani.
Bu adayların olduğunu düşünüyor musun?
Adam iyi bir adam bu arada, kaliteli bir adam Bilic.
Peki ben
Ben hani düzgün bir insan olduğunu falan da düşünüyorum.
Peki Alex'in gündeme gelmesini nasıl yorumluyorsunuz? Yani şu kadar...
Çok normal değil mi? Xavi Barcelona'ya gündeme geliyor. Ne deneyimi var Xavi'nin teknik direktörlükte? Ne deneyimi var Xavi'nin teknik direktörlükte de Barcelona'ya gitti abi?
işte nerede, Katar'da mı Arabistan'da mıydı?
Katar.
Hayır, Barcelona'dan bahsediyoruz ya. Demek ki böyle şeyler normal. Alex de Fenerbahçe'nin heykeli dikilmiş sembol bir ismidir.
Ya bu tabii bu tabii tribünlere de yapılmış bir transfer olur. Eğer bu böyle bir şey
Ay tabii.
Normal.
Evet.
gündeme getirilirse ve kredisi olur ve bir takım şeyleri açıklayabilirsiniz.
Normal.
Yani işte efsanemizi getirdik ya ne yapalım, siz de istiyordunuz getirdik diyebilirsiniz. Böyle bir açık kapı kalır ve başkanın elini rahatlatır böyle yani Alex'i getirmek, heyecan, havalimanında imza töreni, coşku, Sergen Yalçın gibi olur. Yani böyle 20-30 bin kişiye imza töreni düzenlenir, çok böyle hareketli.
Sergen Yalçın gibi olma ihtimali olduğu gibi Hacı Galatasaray gibi olma ihtimali de yok mu peki?
Yani bu Sergen Yalçın derken bir imza töreninden bahsettim. Yani şey olarak değil.
Sergen Baba gibi bir teknik direktörlük kariyeri başlamış halde geldi.
Ama
Sergen Hoca, Sergen Yalçın, özür dilerim.
bir tecrübesine bakarsak Fenerbahçe'yi hedeflerine ulaştırabilir mi? Onu bilmiyoruz ama bana göre yapılabilecek en mantıklı şey Pereira'yla yola devam etmek bir şekilde. Yani arkasında durun adamı, elini rahatlatın, huzur verin. O da artık bir şekilde gidiyorsa kendisi gider zaten. Tabii gideceğini sanmıyorum ama yani bu gelinen noktada bu kadar aday yazılıyorsa illaki birileriyle de görüşüp bir B planı oluşturmaya şu anda çalışıyorlardır. Ama belli ki bu Galatasaray maçına kadar olan bir süreç.
Yani şu aşamada
Ama senin dediğin gibi kazanırsa ne olacak?
ben durumu anlatmak için gene irrasyonel bir çözüm önerisi sunayım. Yani bu olsun demiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. Hani şöyle bir şey, böyle reklamcı tabiri var. Sesli düşünüyorum falan. Hani vardır ya öyle. Sesli düşünüyorum. Okan Hoca ve Alex gibi bir ortaklığa ihtiyacı var sanki Fenerbahçe'nin. Şenol Güneş yani çok zor, imkansız.
Yardımcı gibi.
Ya benim tanıdığım Fenerbahçeli abilerim, kardeşlerim, büyüklerim, çevremdekilerin genel bir ortalamasını Şenol Güneş ismine bir reaksiyon, ortalama reaksiyonunu düşünüyorum da bence hani imkansız da demeyeyim, bir açık kapı bırakalım, futbolda her şey mümkün.
Ama böyle Okan Koç şampiyonluk yaşamış.
Okan Buruk.
Deneyim. Okan Buruk, çok özür dilerim. Okan Buruk, Okan Koç beni andı. Selam olsun. Çok severim Okan Koç'u da. Okan Buruk ve Alex. Böyle bir ikili sanki.